Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight.
Herkese günaydın arkadaşlar. Tıp Fakültesi 1. sınıf 1. gün için vlog çekiyorum. Saç modelim ilk gün için ne kadar da uygun değil mi? Ne kadar tatlı. Tabii ki şaka. Böyle yapmadım. Saçım ıslak. Sabah duş aldığım için şu an ıslak. O yüzden ördüm. Girmeden önce açacağım ve böyle dalgalı dalga olacak. Bu da pratik bir stil diyelim.
Run free into the wild. Into the wild.
Şu an gerçekten hayaller, hayatlar. Saçımın hali. Oysa beklemiştim ki böyle dalga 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 dalga. Ama artık bilmiyorum. İdare edeceğiz. Normalde saçım dümdüz. Ördüm. Dalgalı olmayı bırak. Güzelim düzlüğü de gitti. Şimdi üniversitedeyim. Normalde Medipol'ün daha fazla kampüsü var ama bu Kavacık'ta 2 tane kampüs varmış, kuzey ve güney olmak üzere. Normalde benim ÖSYM şifremde yerleştirildiğim yere parantez içinde Medipol Üniversitesi Güney Kampüsü yazıyor. Ama şu an Kuzey Kampüsü'ndeyim çünkü hem hazırlık burada. Bu arada hazırlığı ben atladım. Birinci sınıftan başlayacağım. Normalde İngilizcemi atladığım için birinci sınıftan başlayacağım. Şu anda kuzeydeyiz çünkü oryantasyon haftası kuzeydeymiş. Güney daha yeni bir üniversite. Yeni yapılıyor. 23 Ekim'e bitecek ama bayağı yapılmış ve daha lüks, daha yeni yani.
Running so fast, can you find me in the dark? Oh, baby, close your eyes and listen to the beat of my heart. Take my hand, don't be afraid. A love like ours just can't be tamed.
Tam çekerken babam aradı. Şimdi tekrar amfiye gidiyorum. Profesör Doktor Naci Karacaoğlan hocamız bir konuşma yapacakmış. 1.30'da gidiyorum. Çıkışta tekrar konuşuruz. Bye.
Into the wild.
Normalde ben bugün ders var diye okumuştum. Saat 10'da başlıyor diye. Zaten 10'a geciktim biraz. Yani 11 gibi okula geldim. Yemek vardı ama arkadaşlara sordum. Hiç hoca gelmemiş. Yani o program yanlış bir programmış bizim baktığımız. Sonuç olarak bugün sadece Profesör Doktor işte tıp dekanının, Medipol Üniversitesi Tıp Dekanı'nın konuşması vardı. Bir tane de doçent doktor koordinasyon müdürü bir bayanın yine konuşması vardı. Ona katıldık, onu izledik. Ondan sonra şu an saat 3.30 gibi bitti. Okul bitmiş şu anda. Dağıldık işte ondan sonra. Bilmiyorum şu anda yani ne yapacağım. Tanıştığım arkadaşlarımın %95'i yurtta kalıyor. Herkes çıkışta yurtlara dağıldı. Ve biz yurtsuzlar olarak nereye dağılacağımızı bilmiyoruz. Gerçekten hatta %95 diyorum ama hepsi şu an yurtta, sanırım bir kişi değildi. Yani Türkiye'nin dört bir yanından hayali olan tıpı isteyen, tıpı İstanbul'da okumak isteyenler gelmiş buraya. Çoğunluğu bu şekilde Anadolu'dan gelmiş. Yurttalar öyle yani. Neyse o zaman sonra görüşmek üzere.